Türkiye daha düne kadar ortalama eğitim süresi 4 yıl civarında olan bir ülkeydi.
MANİSA'NIN Demirci ilçesinde yapımı tamamlanan Atatürk İlkokulu'nun açılışına katılan Ekonomi Bakanı Nihat Zeybekci, hükümetin eğitime verdiği önemi anlattı. Bakan Zeybekci, Türkiye'de 12 yılda önemli gelişmelerin sağlandığını, eğitim alanında yapılan hizmetlerin artarak devam edeceğini belirtti. Türkiye'de ortalama eğitim süresinin giderek yükseldiğini kaydeden Bakan Zeybekci şunları söyledi.
Eğitim süresi 4 yıl civarında olan bir ülkeydi. Bu dönemde son 12 yıldaki bu eğitimdeki seferberlikle, özellikle 4+4 ile, yani 12 yıl eğitimde zorunlulukla Türkiye ortalama eğitim süresini 7.4 yıla çıkardı.
Okulun açılışını yapan Bakan Zeybekci, daha sonra Hikmet Arsal Anaokulu ile Celal Bayar Üniversitesi Demirci Eğitim Fakültesi halı sahasını hizmete açtı.
Belediye başkanımızla ve Spor Toto'nun katkılarıyla mı oldu?
Aynen öyle.
Evet efendim. Nasıl? Güzel oldu mu sana?
Arkadaşlar, Spor Toto Teşkilatı'nın gönderdiği paraya belediye olarak biz de ekledik.
Sağ olun başkanım.
Bu tesis o şekilde kazanıldı.